Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere ben evdeyim. Hem de bir aylığına, hatta kırk günlüğüne falan evdeyim. Arkamda sınav da bırakmadım. Hiçbir büte de kalmadım. Onun için çok mutluyum. Yani çalışmalarımın karşılığını aldığım için de çok mutluyum. E, şu an saat sekiz buçuk sabah e, ve ben size evlog çekeyim dedim. Özledim evlog çekmeyi ve siz de özlemişsinizdir diye düşündüm. Günün geri kalanında konuşuruz. Ee, sabah rutinimi göstermedim. Yani bir rutin mi bilmiyorum ama daha iki kere yaptım. En azından oturtana kadar daha göstermek, işte söylemek istemiyorum ki tam oturtayım. Belki değişiklikler falan yaparım. Tam oturmuş halinde yine bir YouTube videomda veya bir shorts olarak gösteririm size de. İyi seyirler hepinize. Masam çok dağınık. İlk önce masamı toplayacağım ve günümü planlayacağım. Ee, dün birazcık journaling yaptım. iki bin yirmi dört journal'ı. Şöyle daha bitmedi. Ama çok güzel oluyor şu anda. Bunu belki tamamlarım bugün ama dergilerden bulamadım istediğim gibi, e, şeyler, resimler. Bunların hepsini dergilerden koparttım. Sadece şu küçük kelebekler, şunlar falan, e, böyle stickerlar çıkartmıştık geçen sene Pinterest'ten. Yani sticker sayılmaz da kağıtlara böyle küçük stickerlar çıkartmıştık. Onlardan yaptım. Diğerlerini hep Kafa, Kafka, işte tuhaf dergileri okuyordum ben bir ara onuncu sınıftayken. Onlardan buldum, koydum ve çok tatlı oldu şu anda. Böyle bir kolaj gibi. Ne kolaj ya? Dün akşamdan beri journal, journal diyorum. Journal başka bir şey. Bu kolaj. Bu iki bin yirmi dördün başlangıcı. Ondan sonra iki bin yirmi dörtte yazdığım yazıları bundan sonra yazacağım. Zaten öncesi iki bin yirmi üçte yazdıklarım. Bu şekilde. Sıradaki okuyacağım kitap. Dün hiç kitap okuyamadım ama bugün güzelce kitap okumak istiyorum. Bu arada dizi olarak Game of Thrones'a başladım ama ondan sonra bahsedeyim. Şimdi yüzüm gözükmüyorken bahsetmeyeyim.
Evet arkadaşlar, Tuğba'nın bana soruları varmış. Tuğba kalkar kalkmaz ders çalışmaya başlamış galiba.
Evet.
<laughs> Biliyorsunuz Tuğba Y K S'ye hazırlanıyor. Organikten soruları varmış. Şimdi onlara bakıyoruz. Yani pek hatırladığım söylenemez on ikinci sınıf organiğini. Ee, ama neyse, yapmaya çalışacağım. İnşallah yapabilirim. Yani Palme Organik Kimya, gerçekten o kadar seviyordum ki şu kitabı. O kadar seviyordum. Çok güzel bir kitap değil mi?
Ben de çok seviyorum bu arada.
Aşı-, yani kimyada Palme, biyolojide de Palme üstüne yayın tanımam. Bir de biyolojide şey vardı. Biyotik.
Biyotik.
Biyotik çok iyi. Aynen. Size de önerilerimiz olsun. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur da. Y K S'ye zaten beş ay kaldı şurada. Değil mi Tuğba? beş ay mı kaldı?
Evet, beş aydan biraz bence.
Ya, aynen. <laughs>
Gözüküyor muyum?
Arkadaşlar ben kahvaltı yapacağım ama e, kahvaltıda yulaf yiyeceğim. Çünkü uzun zamandır yulaf yemiyorum. İstanbul'dayken de yulaf yemiyordum. Çünkü süt yoktu evde. Ve almamıştım yani kalır falan diye. Ondan canım yulaf çekiyor. Yulaf yiyeceğim ve yanında da kahve içeceğim. E, sonra da kitap okuyacağım bugün ilk. Çünkü diziye başlayınca diziden sonra kitap okumak istemiyorum. Onun için ilk önce kitap okuyacağım. Dün ilk önce dizi izlemiştim. Bu arada Game of Thrones'a başladım. Buranın ışığı çok güzelken sizden birazcık konuşayım. Game of Thrones'a başladım. Birinci sezonu bitirdim. Kaldı yedi sezon. Aşırı sevdim şu anda. Ama en sevdiğim karakter... Yani neyse söylemeyeyim. Ama en sevdiğim karakterin kim olduğunu söylemeyeceğim ki. Ben zaten bu diziyi çok fazla spoilerla başlayarak <coughs> izledim.
Ondan sonra.
Sonunu biliyorum dizinin. Tuğba da bana Targaryen'daki kız var ya, Dany. Onun ne olacağını söyledi. Yani birinci sezonda. Neyse, Tuğba diziyi izlememiş bu arada ama dizinin bütün şeylerine hakim. Sahne izliyorum, geliyor ki ben burayı gördüm, izledim. Nasıl izlemedin o zaman diziyi bilmiyorum. Neyse, güzel bir dizi. Aranızda Game of Thrones izleyenler varsa yorumlarda buluşalım. Annem ve babam da geçen hafta bitirdi değil mi?
Evet, bir haftada falan bitirdiler.
Bir haftada falan bitir. Aynen. Aslında düşünce bir haftada falan bitirmiş oluyorlar. Onlarla da konuşuyorum. Annem de spoiler vermemek için zor tutuyor kendini. Dün zaten çok fazla üzüldüğüm bir sahne vardı. Neyse, yulaf yapalım. Bir, bir tane daha diziye başladım. Canım Game of Thrones izlemek istemediğinde izleyeceğim.
Neye başladın abi?
Talihsiz Serüvenler dizisi.
Ya.
<laughs> Ya birinci bölüm izledim. Aslında ben This Is Us, is, This Is Us is, This Is Us demek ne kadar zor abi.
Bu
This Is Us izliyorum. Game of Thrones izlemek istemedim. This Is Us veya Talihsiz Serüvenler dizisi izleyeceğim.
Öyle. Bu videoda Tuğba ile Elif'i çok fazla göstermek istiyorum. Çünkü hep beni, beni, beni görüyorsunuz. Sıkılmışsınızdır. Ondan Tuğba ile Elif'i çok göstereceğim. Tuğba şu anda sabah kalktığı haliyle olduğu için onu göstermemi istemiyor. Kapandı şu anda Tuğba. <laughs> Ondan dolayı topuzu çok güzel.
Ama topuzum.
Neyse, bugün Tuğba ile Elif bol bol göreceksiniz. Üçüncü çekişimiz arkadaşlar.
Evet. Şimdi bu benim en sevdiğim şarkıcı Taylor Swift bu.
Ne bu Tuğba?
Bardak abi.
Heh, tamam.
Bu Taylor Swift, bakın böyle.
Parmağın neden oraya soktun?
<laughs> Evet, şimdi bu Taylor Swift. Bu da kitap okumayı çok sevdiğim için kitap. Bir de kahve içmeyi çok sevdiğim için kupa.
Hmm.
En sevdiğim üç şey yani.
Bir de papatyalar ne alaka? Çiçekler.
Papatya mı? Hayır. Benim en sevdiğim renk mavi.
Kokina.
Ayşe'nin en sevdiği renk kırmızı.
Aa, çok güzel.
O yüzden.
Ne düşünüyorsun bu hediye hakkında?
Çok güzel. Çok severek kullanıyorum.
Antibiyotim bu ve bayağı güzel oldu cildim. Baksanıza. Maşallah. Lekeler kaldı ama artık iki ay sonra gittiğimde de herhalde lekeler için bir şey verir diye düşünüyorum. Geldim. Arkadaşlar Elif normalde biz izlediğimiz gibi That Girl'leri sevmez.
Susun da izleyelim be.
Ama Clarice'yi, Clarissa diye mi okunuyor?
Clarice.
Clarice in the Clouds.
Clarice.
Clarice'yi, Clarice'i sevmiş değil mi Elif?
Sevdim Tuğçe abla. Sevme, sevmesem de sevdim.
Yulafımı yedim. Doydum güzelce. Şimdi bir tane geçen kitap okurken video çekmiştim. Onu shorts olarak yükleyeceğim. iki bin yirmi dörtte sizin hangi kitaplarınızı öğren, okuduğunuzu öğrenmek için öyle bir shorts çekmiştim. Onu editleyip sonra da yeni kitaba başlayacağım. Elif de okuyacak. Birlikte kitap okuma saati yapacağız. Öğlen yemeğinde makarnalı, yoğurtlu, ton balıklı bir tarif yapacağız. Onun için mısır almaya ve makarna almaya gidiyorum markete. Güzel gidiyor. yetmiş sayfa kitap okudum. Kitabı da sevdim şu anda. Böyle fantastik değil de kabil, Kızılderili kabilelerin normal yaşantısını falan anlatıyor. Şu an ana karakterimiz bir kız ee, ve yeni gelen bir çocuğa aşık oluyor. Konusunu beğendim bayağı kitabın. Yemekten sonra da dizi izlemeye devam edeceğim. Biraz daha kitap okuyabilirim. Ama atmam gereken birkaç mail var. İlk önce onları atıp ondan sonra dizi izlerim diye düşünüyorum. Hava da çok güzel bugün. Gerçekten İstanbul o kadar soğuktu ki Muğla şu an yaz günü gibi kısa kollu falan durulur yani bence dışarıda.
Evet.
Bu var ya büyük hat. Bunu da karıştırayım mı?
Arkadaşlar biz öğle yemeğimizi yedik ve aşırı güzeldi tadı. Ve sağlıklı, çok da kalorili bir şey değil. Makarnayı da zaten haşladığımız için kalorisi olmuyor. Deneyin. E, tarifi açıklamaya yazarım. Basit bir tarif. Videodan da anlamış olabilirsiniz. Şimdi kahve içip sohbet edeceğiz.
İlla ki beni gösterecekmişsin.
Arkadaşlar iki bölüm izledim şu anda. Got ve portakal yiyeceğim. Birazcık boğaz ağrım var. Ondan portakal yiyeyim dedim. Vitamin falan içtim zaten, gösterdim ama neyse. Bir bölüm daha Got izleyeceğim.
Daha iyi.
Ee, sonra beşe falan gelecek saat sanırım. Belki bir bölüm daha izlerim veya kitap okurum, bilmiyorum. Ama güzel bir gün oluyor. Elif sen ne yaptın bugün?
Fransa'ya giderim.
Elif sen ne yaptın bugün?
Ben de paragraf problem gem...
Tuğba'nın özel dersi var da ondan birazcık e, mutsuzdu, gördünüz, siz de duydunuz.
Aa, kitapları getirdiler. İnşallah yanlış getirmemişlerdir.
Aa,
Neyse ben paragraf problem geometri çözdüm. Edebiyat matematik çözdüm. Şimdi de fizik çözeceğim.
bayağı iyi çalışmışsın.
Yo.
Edebiyat, matematik, paragraf, problem, geometri. Gayet iyi.
İnşallah doğru getirmişlerdir.
Evet, kızların yarı yılda çözecekleri kitaplar gelmiş.
Aa, getirmişler.
Ah bakalım.
Aa, karne.
Bu kimdi bu arada? Ben bu adamı hayatımda görmedim.
Ne aldınız?
Evet arkadaşlar.
Elif?
Abi bu kitap bitmez on beş tatilde.
Kişiye özel, kişiye özel kitap yapmış okulları.
Ne? Devamsızlığın kaç?
Görüyor musunuz?
Wow, ona Elif Turan on bir yetmiş bir.
Aa beşmiş kız.
Dobby ile oynayacağım. Dün oynadık, bugün de açayım biraz oynayalım diye düşündüm. Koş. Koş. Koş, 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 koş. Koş, koş, koş.
Evet, ukulele çalmam nasıldı?
Abi adamı dediğimi duydunuz mu?
Hayır.
Böyle böyle yaparak fenomen almış. Bunu övünüyor bir de.
Nasıl yaparak fenomen?
Böyle böyle yaparak. iki bin yirmi bir yılının başında.
Allah Allah.
Ay geliyor.
Elif sus ya.
Elif bu ses ne?
Bilmiyorum ki. Bunları koyacağım mı?
Evet.
<laughs> Ay geliyor.
Ver.
Evet arkadaşlar, özel dersten çıktım, çok iğrençti. Şaka.
Ayıp.
Nasıldı? Gülüyordunuz bayağı.
Evet abi bayağı güldünüz, neden?
Ciddi misin? Hiç fark etmemişim.
Evet. Tuğba çok sahte gülüyorsun.
Evet.
Abi ne yapayım, adam anlatıyor bir tane bir şey. Ne gülmek zorunda kalıyorum. Gülmeyeyim mi?
Gülüyorsun öyle ama böyle öyle bir sahtelik yok yani.
E, ne yapayım?
Ben ukuleleyi bayağı unutmuşum.
Bir zahmet.
Ukulele mi çaldın?
Yani akorlara falan baktım da bayağı unutmuşum. Neyse artık. Akşam belki bakarım.
Yalnız senin gıdık halis mi?
Gıdığım bile çıktı ya. Kilo aldım bayağı. <laughs> Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar biz yemek yedik. Ondan sonra da dışarıda Dobby ve Efes'le birazcık koşturduk. Efes de yeni köpeğimiz bu arada. Şimdi e, ukulele birazdan az önce çalmaya <laughs> çalıştım ama bayağı kötüleşmişim. Ukulele çalmak istemiyorum. E, ama kitap okuyacağım. Size Merkür Retrosu'nun başını çalacağım hazırsanız. Birazcık sesim kötü, birazcık değil bayağı kötü. Onun için isterseniz buraları atlayabilirsiniz. <laughs> Bir dakika, D M buydu değil mi? Değilmiş. Bir Merkür Retrosu aldı götürdü seni benden aniden. Beni duyuyor musun? O gün hiç farkın yoktu caniden. İçime atıp sustum. Neyi neresinden değiştirsem seni çok özlüyorum. Keşke o kafayı bir değiştirsen. Seninle ne güzel yol alırdım. Benimle ne güzel yaşlanırdın. Git o zaman gelme istemiyorsan, bu konuya eğilme. Korkuyorsan bir gün gelip de öfkeni aşarsan. Kahve yapacağım kendime. Hem de galiba flat white yapacağım. Ee, Elif'e de söyleyeyim mi? Elif ne yapıyor bilmiyorum. Elif belki kitap okuyordur. Çünkü ders çalışmayı bıraktı sanırım. Eğer kitap okuyorsa gel aşağıda birlikte okuyalım diyeceğim. Ve flat white yapayım ona da. Çünkü seviyoruz ikimiz de flat white'ı.
Biraz kitap okuyacağım. Ukulele çalmaya çalıştım ama moralim çok bozuldu abi. Çünkü çok zor ukulelenin. <laughs> Merkür Retrosu dışında olan şarkılar çok zor ve bir ritme alıştığım için farklı ritimleri yapmakta çok zorlanıyorum. Beynimi kullanmam gerektiği için. Neyse, bir tane şarkıyı öğrenmeden önce galiba böyle birazcık akorları çalışmam gerekiyor. Böyle ilk ben gitara giderken okulda gidiyordum bu arada. Gittiğim okulda gitar kursuna gidiyordum. Orada ilk önce akorları çalışıyorduk biz. Bir hafta boyunca ödev veriyordu. Sadece o akoru çalıyorduk falan evde. Kendime öyle ödevlendirme yaparsam bence diğer şarkıları çalmam daha da kolaylaşabilir. Ve ritim çalmam da daha da kolaylaşabilir. Neyse bir Elif, Elif, Elif'i arayayım. Arkadaşlar kitap okuyordum ama sonra Tuğba'nın özel dersi vardı. Dersten sonra da hemen YouTube videosu izlemek istediği için Hatice Açık, Hatice in Paris diye isim geliyor kıza. Hatice Açıkgöz'ün Paris Vlog'un ikincisini izliyoruz şu anda. Tuğba birincisini izlemiş ve çok sevmiş Hatice'yi.
Abart.
Abi öyle dedin.
<laughs>
Sanki şey mi gibi söylüyor. Hatice gelecek izleyecek de Tuğçe ay kulaklık yine şey yaptı. Hatice
Video
Neyse işte video izliyoruz.
gelecek izleyecek de Tuğçe onu çok sevecek.
yarısını izleyemedik arkadaşlar.
Video izliyoruz neyse.
Çok konuşuyorlar.
Of, ben izledim buraları.
Sinirleniyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Game of Thrones'tan bir bölüm daha izledim. Yani bugün dört bölüm dizi izleyip yetmiş sayfa kitap okumuş oldum. Ama yatmama daha bir, bir buçuk saat falan var. E, bu sürede de ekrandan uzaklaşıp bir kitap okumak istiyorum. E, biraz da journaling yaparım diye düşündüm. Günüme ortak oldunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlara yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.